Herkese merhabalar. Ee, sıralama beş algoritmasındaki e, asal bulma, yani bir limit belirleyeceğiz ve bu limitte bize e, o limite kadar bütün asal sayılarını e, bulma algoritmasını hemen göstereceğim. Hemen asal diye tanımladık ve içerisine dedik ki iki ve üç. Sonra ise limitimizi belirleyeceğiz tabii ki de. Limit kaça kadar olsun? yüz, iki yüz, beş yüz, beş yüze kadar limitimiz olsun. beş yüze kadar yazdıralım. Sonra ise hemen for döngüsünde ise for in range beş virgül limit artı bir virgül iki. For dediğimiz için iki nokta üst üstüne hiçbir zaman unutmayın. Sonra ise eee, bunu nasıl yazalım? Başka bir şey tanımlayacağız. Bulundu yazalım. Ve diyelim ki buna false. Şöyle F'yi büyük yazalım. Aynen öyle tanımladı çünkü. Sonra bir for döngüsüne tekrardan eğer asal sayı içerisinde olursa eğer i e, yüzdelik işareti şöyle a, yani i bölü a'nın sıfıra eşit olmazsa bulundu, burada ise doğru olsun. Sonradan kırdıralım şeyimizi, break'imizi. Sonra diyelim ki eğer bulundu bulunmazsa print iki nokta üst üstüne al sana asal sayı kanki kanki diyelim. Ee, şu boşluğumuzu atalım şu şekilde. Sonra ise asıl önemli olan şey şu. Nokta format içerisinde ise yukarıda kullandığımız i şey. Sonra ise asal eğer ki karşılık versin neye? Tabii ki de i'ye. Ve en sonda ise yazıcı komutumuz, yani printimizi asalımıza yazdıralım. Bakalım çalışacak mı? Teker teker çalışıyor. beş yüze kadar yazacak. Biraz fazla yaptık herhalde. Yüzde diyebilirdik bunu. Teker teker buluyor. Hala daha buluyor. <laughs> seksen üç oldu. Bunu bir durduralım. Hatta şöyle yapalım. Limiti, o zaman biz limiti elli yapalım. Ve öyle yazdıralım. Evet, elli yazdırdığım zaman gördü. iki, üç, beş, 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 yedi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.